Genç yaşta estetik yapılır. Medikal estetikse konumuz kesinlikle yapılır. Tabii ki genç yaş on sekiz yaşın altını doldurmuş kişilerden söz etmiyoruz. Örneğin kişinin genetik olarak alnında kırışıklıklar var. Genç bir delikanlıdan söz ediyoruz ve bu yirmi beşli yaşlarda botoks yaptırmaya başlamazsa alnındaki kırışıklıklar iyice yerleşecektir. otuz beş kırk yaşına geldiğinde botoks yaptırsa da o kırışıklıklar açılmayacaktır gibi. Dolgular eriyince yüz sarkmaz. Bu tıpkı şuna benziyor. Saçımı boyatmaya başladığımdan beri saçlarımdaki beyazlar arttı. Hayır, sizin gözünüz o dolgulu halinizde gençleşmiş görüntüye alıştığı için eski haline döndüğünde siz kendinizi daha fazla yaşlanmış ve yüzünüzün daha fazla sarkmış olduğunu düşünürsünüz. Yanlış. Ameliyatla yüz uzun süreli gençleştiriliyor. Çok güzel sonuçlar alınıyor ama bin dokuz yüz yetmişin sonlarında ameliyatlı yüz gençleştirmelerin iyileşme süresi çok uzun olduğu için buna alternatif neler bulunabilir diye araştırmalar yapılıp botoks, dolgu, mezoterapi gibi uygulamalardan sonuçlar alınmış ve günümüzde çok başarılı uygulamalar yapılıyor. Çünkü çok güzel, çok kıymetli ve insan vücuduna zararı olmayan ürünlerle. Dolayısıyla ameliyatsız yüz gençleştirilebilir.